1.20 için hepimiz teoriler oluşturduk. Paylaşılan videolardan tahminler, çıkarımlar yaptık. Peki ne mi oldu? Ne oldu şu an? Şu an ne oldu abi?
Ne geldi şimdi Minecraft'ta?
<laughs> Deve geldi kanka.
<laughs>
Henüz ne olduğunu bilmediğimiz bir güncellemeyle karşı karşıyayız. Bu duruma çoğunuzun sinirli yaklaştığını biliyorum. Ancak böyle olmasına hiç gerek yok. Şimdi 2022 Minecraft Live'ın neden böyle olduğunu, gelecekte bizi neler beklediğini öğreneceksiniz. Öncelikle Minecraft Live her yıl belli bir tarihte Minecraft'ın yan oyunları ve güncellemelerle dolu bir etkinlik. Bu yıl hepimizin merak ettiği Minecraft'ın yeni oyunu Minecraft Legends ile etkinlik başladı. Oyun içi görüntülerden oynanışın ve hikayenin nasıl olduğunu bir nevi anladık. Sonra Minecraft Dungeons yeni özellikleriyle birlikte gelecek sezonların içeriği ve çıkış tarihi duyuruldu. Bunlardan bahsediyorum ama birçoğunuzun ilgilendiği kısım 1.20 güncellemesi. O zaman merak ettiğiniz kısma geçelim. İlk olarak bilmeniz gerekir ki 1.20 güncellemesinin henüz bir ismi yok ve diğer güncelleme tanıtımlarına göre tanıtılmaya hazır olduğunu düşündükleri çok az şeyi gösterdiler. Bu yıl Mojang geliştirme sürecindeki döngüsüne farklı bir yaklaşımı benimsiyor. Bunun sebebi daha önce duyurdukları yeni özellikleri oyunu ekleyemezlerse vaat edilen bu yeniliklerden topluluğun hiç haberinin olmamasını sağlamak. Yani bir özellik tanıtıyorlar Minecraft etkinliğinde ama sürece dayalı olarak özelliği iptal edip rafa kaldırıyorlar. Arkeoloji ve Birch Forest'ı bu konuya örnek verebiliriz. İkisi de oyuncular tarafından çok sevilmişti. Yani anlıyoruz ki 2019'dan itibaren duyurulan ama eklenmeyen birçok şeyden dolayı oyunculardan kötü bir geri dönüş almışlar. Ve eğer bu etkinlikte de birçok şey tanıtırlar ama yapamazlarsa yine sürecin aynı şekilde kötü işleyeceğini düşünüyorlar. Bu açıklamadan sonra önyargıyla yaklaşmaktansa sadece beklemenizi tavsiye ederim. Bu yüzden kim bilir bu güncelleme için başka neler planlıyorlar. Tanıtılan ve bu videoda görecekleriniz 1.20'nin tam olarak ne olacağına yanıt değil. Yeni güncellemenin küçük bir kısmı diyebiliriz buna. Çok az şey tanıtıldığında bir nevi üzülsek de farkına varmamız gereken iyi haberler de var. Önceden deneme sürümlerini geliştirme sürecine göre aylar sonra yayınlıyorlardı. Ama artık etkinlikte de gördüğümüz yeni deneme sürümlerine birkaç gün içerisinde ulaşabileceğiz. Bu da kanalıma abone değilseniz abone olmanız için bir sebep. Çünkü yenilikler çıkar çıkmaz yıllardır incelemesini yaptığım videoları kanalıma yüklüyorum. Abone olarak yenilikleri görebileceğiniz videoları anında izleyebilirsiniz. Tekrardan güncellemenin adına gelecek olursak bu konuda oyuncu topluluğuyla birlikte hareket etmek istiyorlar. Güncelleme çok farklı alanlarda olduğu için genel bir isim vermek henüz zor. Çıkış tarihi ise 2023, yani önümüzdeki yıl. Büyük ihtimalle yaz başı veya yaz sonu olacaktır. 1.20 ile birlikte en çok şaşıracağınız şeylerden bir tanesi Artık varsayılan skin olarak Steve ve Alex'in yanı sıra 7 adet yeni varsayılan skin ekleniyor. Sunny, Kai, Makena, Zuri, Efe, Ari ve Nor. Sanırım Efe ismini görmek hoşunuza gitmiştir. Türkçe kökenli bir isim Minecraft'ın varsayılan skinleri arasında yer alacak. Bu güncellemede yer alacak 4 özellikten ilki asılı tabela. Soyulmuş kütükler ve zincirler kullanılarak üretiliyor. Bir bloğun kenarına ve altına asabiliyorsunuz. Ayrıca çit gibi dar bir bloğun altına çapraz zincirlerle asılması çok çok iyi duruyor. Bununla sınırlı değil. 10 çeşit görünümü olan askı tabelalar birbirlerine de asılabiliyorlar. Tam olarak karışık bir sokağın dostu olan yön bulma tabelası diyebiliriz. Görsel de çok tatlı olacaktır. Bir sonraki özelliğimizde bambu ahşap seti var. Bir meşe odunu oyunda neyi barındırıyorsa bambu da artık aynı özelliğe sahip olacak. Bu demek oluyor ki bambunun kullanım alanını artırarak tercih edilmesini sağlamayı hedefliyorlar. Tuzak kapıları, çit kapıları, basamak ve merdivenleri hiç fena görünmüyor. Huş ağacına benzer bir tona sahip olsa da daha farklı doku işlemesine sahip. Aynı zamanda mozaik bambu bloğu adı verilen çok farklı doku işlemesine sahip yeni bir ahşap da var. Benzersiz bir blok tipi. Var olan diğer oyun içi bloklarla oluşturulan örnek yapılarda hiç fena görünmüyor. Ayrıca bambu ahşabından asılı tabelada yapılabiliyor. Şimdi ise bambuyu daha çok tercih etmenizi sağlayacak özelliği göreceksiniz. Bambu sallar. İki oyuncu binebilir ve sandıklı olanı da var. Normal bir tekne gibi işleve sahip olsa da tek farkı görünüşü. Diğer ahşap türleri gibi aynı şekilde üretiliyor. Bambu ahşabına geri gelecek olursak 9 bambudan bambu bloğu elde edip muhtemelen onu materyaller üretmekte kullanacağız. Sırada yontulmuş kitaplık var. Oyuncu olarak etkileşime girebileceğiniz işlevsel yeni bir kitaplık türü. Çalışması gibi bir arayüze sahip olmayacak. Ancak büyülü, büyüsüz veya yazılı kitap ve tüyü depolayabileceğiniz farklı bir yöntem. Toplamda 6 kitap yerleştirebiliyorsunuz. Dolu veya boş oluşunu görmek oldukça iyi. Ayrıca bir karşılaştırıcı sayesinde yontulmuş kitaplık üzerindeki kitap sayısına göre kızıltaş sinyali alabilir ve bunu mekanizmalarınıza da kullanabilirsiniz. Normal kitaplık gibi büyü masasının seviyesini artırabilecek mi? Merak konusu. Kitapları yerleştirebileceğiniz yön dışında etrafı çok farklı bir meşe yontmasına sahip. Bu da çeşitli dekorasyonlarda kullanılmasını sağlayacaktır. Henüz nasıl üretileceği bilinmiyor. Sırada deve var. Çöl bölgesi için yeni zararsız bir hayvan. Etkileşime girebiliyor ve çöl köylerinde bulabiliyorsunuz. Ciddi anlamda sevimli animasyonları var. Aynı zamanda iki oyuncu deveye binebiliyor. Ata oldukça benzediği düşünülse de daha farklı hareketlere ve yeteneklere sahip.
At kadar hızlı değiller, evet. Doğası gereği normal. Ama ileri mesafeye doğru oldukça fazla keskin bir sıçrama yapabiliyorlar. İki oyuncunun binebilmesinin yanı sıra kurumuş zombi gibi kısa boylu saldırgan canlılar devenin üzerinde olduğunuzda size erişemeyip zarar veremiyorlar. Yani deve oldukça yüksek boyutlara sahip. Develeri kaktüslerle çiftleştirebiliyorsunuz. Bu da bebek deve. Eski bir bitkinin yeni bir işlev kazanması oldukça güzel. Ayrıca lamalar gibi bir envantere sahip olmayacaklar ve tükürmüyorlar. Normalde deve kızdırıldığında tükürüyor, hatta ısırıyor. Belki geliştirme sürecinde bunu eklerler. Üzerlerine işlemeli halılar koyabilsek çok hoş görünürdü. Videonun başından bu kısma kadar pek söz etmesem de 2022 mob oylamasında kazanan canlı da etkinlikte açıklandı. İlk turda Tüf Golem elendi. İkinci turda ise sniffer galip geldi. Gelecek güncellemede antik bir canlı koklayıcıyı bulacağız.
Yes.
Sniffer sualtı harabelerinde sandıklarda bulunabilen koklayıcı yumurtalarından çıkıyor. Çıktıktan sonra ise bebek veya yetişkin hali çimenleri koklayabiliyor ve topraktan sizin elde edemeyeceğiniz dekoratif bitki tohumlarını çıkartıyor. Böylelikle birim için şimdilik bilmemiz gereken her şeyi öğrendik. Benim fikrim bu güncellemenin oyun içerisinde eksik kalmış veya işlevlik kazandırılması gereken şeyleri ele aldığı yönünde. Gelecekte deneme sürümleriyle göreceğimiz şeyler için heyecanlıyım. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Açıkçası ilk başta pek hoşuma gitmemişti ama şimdi düşündüğümde etkinlikte tüm güncellemeyi öğrenmektense her hafta yeni bir özelliği öğrenmek benim için çok daha iyi. Neyse, gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.